Українки, наші захисники, наші захисники.
Ukrayna lideri Volodymyr Zelenski yeni bir video mesaj yayınladı.
Впевнений, російську, звичайно, авіацію, що ті змушені застосовувати.
yirmi dört Şubat'tan bu yana devam eden savaşı değerlendirdi. Rusya'nın Ukrayna'yı sonsuza dek kaybettiğini vurgulayan Zelenski, Rusya tüm dünyayı kaybetti ve artık hiçbir yerde kabul görmüyor ifadelerini kullandı. Ukrayna'da barışın sağlanmasının önemine işaret etti.
Україна отримала від президентки Єврокомісії.
Zelenski, dokuz yüz on sekiz yerleşim biriminin Rus kontrolünden kurtarıldığını duyurdu. Mariupol kentindeki sivillerin kurtarılması için ellerinden geleni yaptıklarını dile getirdi. Rus ordusunun Ukrayna'nın Zaporijye ve Herson bölgelerindeki sivillere yönelik terör eylemlerinde bulunduğunu söyledi.
Це стосується і підприємств важкої промисловості.
Ukrayna lideri bir kez daha Rusya'ya petrol ambargosu uygulanması çağrısı yaptı. Dünya, Rus enerjisi için verilen paranın demokrasiyi bozduğu konusunda karar vermelidir, dedi. Rusya'nın finans sisteminin tamamıyla bloke edilmesi gerektiğini vurguladı. Zelenski, bunun savaşı sonlandırabileceğine dikkati çekti.
Необхідний етап підготовки нашої держави до набуття статусу кандидата у